Sevgili dostlarım, herkese selamlar, hayırlı pazarlar, iyi sabahlar. Ankara'da soğuk bir sabah ve ben neredeyim? Ankara Esenboğa Havalimanı'ndayım. Nereye? İstanbul'a doğru. İstanbul'da C N R Kitap Fuarı'na imza günü için gidiyorum. Tabii mevzuyu coğrafyaya devşirmeden olmaz. Benim öğrencim her zaman gittiği ortamda mevzuyu coğrafyaya devşirmesi lazım. Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan hareketle şunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin en büyüğü değildir. Türkiye'nin en büyüğü İstanbul Havalimanı'dır. Ö S Y M buradan ne sorar? Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanının Afyon, Uşak ve Kütahya arasında yapıldığını bilin. Bölgesel ne demek? Üçünü ayrı ayrı yapmak yerine ortaya yapıyor, ortak kullanın diyor tasarruf amaçlı. Denize yapılan ilk havalimanı Ordu ile Giresun arasında yapıldı ki bu soru olarak soruldu. Ancak şu anda ikincisi yapılıyor. Bölgesel olarak da üçüncü havalimanı Rize ile Artvin arasında diyorum. Türkiye'de iç yolcu taşımacılığında karayolundan sonra en çok hava ulaşımı kullanılır. İnşallah sizler de atandığınız yerlere böyle hava yoluyla gidersiniz diyerek yaşadığınız coğrafyalara Bordo Bereli selamımı gönderiyorum.